Karizma desen onda, güzellik desen onda, yetenek desen onda. Hollywood'da bu kadar sevilmesinin bir sebebi olması lazım değil mi? Nicole Kidman böyle baktıkça bakası gelen insanlardan bir tanesi gerçekten. Boyu, posu, güzelliği, yeteneği vesaire inanılmaz harika duran bir insan. Tabii gerçekten nasıl bir insan olduğunu bilemeyiz belki ama dışarıdan bakıldığında gayet böyle başarı adımlarını çok güzel bir biçimde çıkmış ve kendisine güzel bir hayat kurmuş bir insana benziyor, bilemeyeceğim. Geçmişten bugüne çok güzel işlerde oynadı. Çok güzel filmleri var. Aşk hayatı onu o kadar mutlu etti mi etmedi mi tartışılabilir. Tom Cruise'la olan boşanmasının ardından o verdiği poz orada herkesin içinden geçeni herhalde yansıtmıştı diye düşünüyorum ama neyse. Zira Keith Urban'la da yaşanan garip bir boşanma mevzusu var. Yine bu aynı pozu tekrarlar mı diye insan ister istemez bir düşünüyor. Çünkü bayağı şaibeli bir şeyler var. Detaylardan bahsedeceğim. Keith'ten hep beraber nefret edeceğiz. Evet, çok tarafsız oldu farkındayım. Ama sebeplerim var. Siz de öğreneceksiniz. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Buradan bu videolara hype basan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak üye olan ve bu kanala ekstra bir destek gösteren herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Daha şimdiden Kasım ayı için üç tane onlara özel video konusu belirledim. Onlarla konuşacağımız özel meseleler var. Eğer siz de üyelerden bir tanesi olmak istiyorsanız ve adınız bu şekilde ekranda bulunsun istiyorsanız lütfen katıl butonuna tıklamayı şöyle bir düşünün derim. Epey eğleniyoruz orada yorumlarda. Biraz daha farklı ilerliyor oradaki işler. Küfür desen var, nefret etmek desen var, dalga geçmek desen var. Sanki bu videolarda yok ya. Neyse, ne demek istediğimi onlar daha iyi biliyor. <laughs> Self promo bitti, tamam. Şimdi gelin Nicole Kidman'ın son zamanlarda yaşadığı bir takım garip olaylar var. Onlardan bahsedelim. Nicole Kidman ve Keith Urban iki bin altı yılında evlendiler. İki kızları oldu bu evlilikte. on yedi yaşında, birisi de on dört yaşında diye hatırlıyorum. Boşanma mevzusu gündeme geldiğinde acaba yeni bir Angelina Jolie, Brad Pitt mevzusu yaşanır mı diye insanlar merakla bir bekledi açıkçası. Hani özellikle bu çocuklar açısından. Çünkü Nicole Kidman'ın çocuklara olan düşkünlüğü bilinmekte, Angelina Jolie gibi ve e, babalarının kötü bir örnek olabileceğini düşünmesi, bilemiyorum. Böyle bir şey beklediler insanlar açıkçası. Yalan yok yani. Ama Nicole ve Keith aralarında anlaşarak birbirleri hakkında kötü bir şey söylememe kararı almışlar bu boşanma süreci içerisinde. İlginç bir sistem yapmışlar. İşte çocukların ne zaman kimle vakit geçireceğine dair böyle ilginç ilginç bir takım detaylar var internette falan. Sizi o detaylara boğmayacağım çünkü gerçekten gerek yok ve burada zaten drama çocuklar veya çocuklarla alakalı çıkan bir mevzu değil. Bambaşka bir yer. Bambaşka bir konu.
Şaşıracaksınız siz de. Esas drama sonradan dedikodu sayfalarına düştü. Evet, birbirleri hakkında kötü konuşmuyorlar ama dedikodu sayfaları konuşuyor. Ve bu kendilerine yakın kaynaklar, ne demek istediğimi çok iyi biliyorsunuz. Kendilerine yakın kaynak deyince neyden bahsediyorduk bilmeyen arkadaşlar için. Direkt olarak kendileri ya da ailelerinden birileri falan bu konular hakkında konuşuyorlar. Zaten ekranda da göreceksiniz kim ne demiş falan. Birazcık taraflı yani. İlk başta neden ayrılmaya karar verdikleri bilinmezdi. Yani niye bunlar durduk yere karar verdiler böyle bir şey? yirmi yıllık evliler falan neredeyse diye düşünüyorlardı. Ama kısa bir süre sonra böyle Keith Urban'ın Nicole'u bu evlilik sürecinde aldattığı konuşulmaya başlandı. Evet evet, Nicole Kidman'ı aldatmışlar. Nicole'u Kidman'ı aldatmışlar. Hem de bu tip. Cosmopolitan'da yayınlanan bir yazıda Nicole'un sadece Keith tarafından değil, arkadaşları tarafından da ihanete uğramış gibi hissettiğini yazan bir şeyler var. Neden kimse bir ipucu bile vermedi, Blake bile sustu gibi bazı yakın kaynaklardan, kendilerine yakın kaynaklar, böyle bir şeylerden çıkan haberler var. Blake Shelton'ın bu aldatmayı bildiğini ama sustuğunu özellikle dile getirmişler. O da gitmiş yani bu mevzuda. <laughs> Ama söylenene göre arkadaşlarıyla aralarındaki şakalaşmalar, sessizlikler, bakışmalar şimdi anlam kazanmış. O yüzden Keith ile ortak arkadaşlarının Nicole'u kendi arkadaşları olarak görmediği gibi bir düşünce belirmiş onun için. Yani on dokuz yıldır biz bu insanlarla birlikte vakit geçiriyoruz. on dokuz yıldır yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Nasıl oluyor da bana böyle yapıyorlar gibi bir şey oluşmuş Nicole'da. Bazıları da diyor ki Nicole zaten biliyordu. Konuşulanlar, işaretler, her şey ortadaydı ama o görmek istemiyordu ya da işte bunu inkar ediyordu. Ne noktada inkar edilemez bir hale geldi, orada zaten boşanma davasını açmak durumunda kaldı. Böyle bir şey söyleyen de var. Bu noktada hala kadının suçlamaları perfection. Biliyordu ama sustu. Biliyordu ama inkar etti. Kendisi görmek istemedi. Allah'ım yarabbim. Kadının gözünün içine baka baka aldatmışsın. Üstüne arkadaşlarını da bu işe alet etmişsin ondan sonra ama o da bunu biliyordu. Allah'ım. Neyse. Nicole ve Keith bir aldatma dolayısıyla bu kararı alıyor. Yani bu artık netleşmiş gibi bir durum, tamam mı? Yani evet, hala iddialar, dedikodular bu yönde falan gibi ama yakın kaynakların söylediğine göre evet böyle bir şey var. Esas drama o da değil. Bu ne ki? Esas drama çiftin evlenmeden önce yaptığı bir evlilik sözleşmesi ve bu evlilik sözleşmesi dolayısıyla Keith Urban'ın maddeden uzak durduğu her sene için Nicole Kidman'dan altı yüz bin dolar alacaklı olması. Evet, çok mantıklı geliyor değil mi? Dur, anlatıyorum şimdi. Keith Urban'ın eskiden beri var olan bir madde ve alkol bağımlılığı var. Çok kendisi bu konularda konuşuyordu. Kokocuymuş kendisi daha çok. Nicole ile evlenmeye karar verdiklerinde de hala bu bağımlılık devam ediyor ve hatta böyle evlendikleri zaman hemen, yani bu evlenir evlenmez kendisinin rehabilitasyona girmesi gerektiğine dair falan bir şeyler yaşandığı da biliniyor. Nicole Kidman onu bu konuda çok fazla destekliyor. Maddeyi bıraksın, Sağlıklı bir hayat sürsün vesaire, bunun çok fazla peşine düşüyor. Ayık kaldığı her sene için Keith'e altı yüz bin dolar vereceğini söylemiş evlenme öncesi sözleşmede ki onu böyle teşvik etsin. Yani boşanma gerçekleşirse madde kullanmadığı yıllar için Nicole Keith'e para ödeyecek. Yes, mantık çok güzel. Yani Keith Urban gerçekten de evlilikleri boyunca, yani bu on dokuz yıl boyunca sözüne sadık kalmış deniyor, bilemeyeceğim. Keşke aldatmadığı yıllar için para vereceğim deseydi ya. Tövbe estağfurullah. Neyse, bu hesaba göre birileri hemen oturmuş hesap makinesinden hesaplamış, on bir milyon dört yüz bin dolar para çıkıyor. Nicole Kidman bu durumda kendisini aldattığı için boşanma davası açtığı kocasına on bir milyon dolar para ödeyecek. Evet. Taraflar herhangi bir nafaka başvurusunda bulunmamışlar. Birbirlerinden bir para talep etmemişler gibi bir haber çıkmıştı. Ancak bu nafaka istememe mevzusunu zaten alacağını aldı. Daha bir de üstüne nafaka mı alacak? Nicole o yüzden rahat bıraktı şeklinde yorumlayanlar olmuş. İki tarafta ayda yüz bin dolardan fazla para kazandığını beyan etmişler. En azından bu konuda dürüst olmuşlar yani, öyle de diyebiliriz. Çünkü bunu yapmayan da var. Bunları da gördük. Allah kahretsin, bunu da gördük. Zaten Keith on bir milyon dolar çorladı Nicole Kidman'dan. Ayrıca bir de para istemeye utanmıştır falan şeklinde yorum yapan çok fazla insan oldu. Şimdi Nicole Kidman bu maddeyi koyarken aslında Keith Urban'ın sağlığını düşünerek hareket etmiş gibi duruyor. Hani günün sonunda onun sağlığı iyi olsun, bu tür maddelerden uzak dursun gibi bir şeyle, bir teşvikle bunu yapmış gibi duruyor. Ama günün sonunda olana baktığında adamın cebini doldurdu resmen. Keith Urban zaten bu konularda çok fazla konuşuyordu. Yani biz bu kadar bilmeyebiliriz, o tayfayı tam olarak bilmeyebiliriz. Ancak Oprah bile çıkıp işte Nicole benim hayatımı kurtardı, ben az daha ölüyordum, o beni kurtardı, her şeyi ona borçluyum şeklinde falan konuşmaları var. Her yerde bunu dile getiriyordu. Üstüne bir de para alıyormuş. Hey yarabbim. O yüzden hani bu sebepten on bir milyon dolar gibi bir para alması Nicole'dan şaşırtmaz. Ancak hangi sebepten şaşırtır? İşte bu kararı hayatını kurtaran, kendisine güzel bir aile veren, güzel bir hayat yaşatan, gözünün içine bakan bir kadını aldatmasına rağmen alması. İnsanlar tam olarak bunu konuşuyordu. <laughs> İleride aralarında yaşananlar ile alakalı daha başka neler öğreniriz ben de bilmiyorum. Göreceğiz. Yani herhangi bir e, çirkinlik çıkar mı, bir kavga çıkar mı pek emin değilim. Pek Nicole Kidman'ın tarzı değil gibi duruyor ama e, bilemeyeceğim. Karşı taraf her türlü yola gelebilir gibi de duruyor. Yani kendileri her ne kadar bu konuyu konuşmak istemese de bu dedikodu jet hızıyla yayılmıştı. Yani boşanma davasını açtı Nicole Kidman, ertesi gün on bir milyon dolar haberi düşmüştü yani. O yüzden kendileri bu konu hakkında konuşmak istemese bile bu yakın çevreleri ya da işte bilmiyorum kendilerine yakın kaynaklar falan bir takım şeyleri açık edebilir. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Nicole Kidman'ın neredeyse yirmi yıllık evliliğinin bu şekilde sona ermesi, ya bu kadın bunu hak etmedi gibi geliyor bana ya. Size de öyle geliyor mu? Bir de üstüne para verecek olması. Ah ah. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.